Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü yayınımızın görüntülemesi olsun. Bugün öyle bir hani video çekeyim dedim. Ufak da olsa bir videomu çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi size bakın canlı yayınımda kaç kişinin izlediğini toplam olarak kaç kişi yeni gelen arkadaşlarımızdan kaç kişi gelmiş onları göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan analize giriyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bakın arkadaşlar, yüz, görüntüleme bakın. Yüz, şu durumlara bir bakın arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar şimdi size ben bir şey göstereceğim. Haberiniz bakın arkadaşlar üç yüz on bin görün gösterim sayısı üç yüz on bin olmuş bakın. Yani şimdi böyle bakın arkadaşlar. Şimdi hani belki inanmayanlar olacak. Yeni gelen izleyicilerimiz adına şimdi bakın. Bakın geri gelen izleyici sayısı yedi nokta sekiz bin arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Şimdi şunu tıkladığım zaman bakın. Bakın görüyor musunuz? yetmiş altı bine düşmüş şu anda yeni gelen izleyici. Geri gelen sayısı da yedi bin sekiz yüz otuz kişi olmuş arkadaşlar. Ve şu anda benim bu yayınımı da böyle bir pisliğe, bu pislik heriflerin de gösterdiği, yaptığı bu namussuzluklarda arkadaşlar. Normalde şu an yetmiş, sabah baktığımda yetmiş dokuzdu arkadaşlar. Şimdi yetmiş altı bin dört yüz altmış bir o kişi olmuş. Bakın kendi görün arkadaşlar. Bakın kendi gözünüze görün. Bunlar artık bunu ya kim yaptıysa da bakın açık ve net de söylüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi ha bakın arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Bakın yaş görüntülemelerine de söyleyeyim. Hani diyorlar ki arkadaşlar. Hani Hakan Efendi, Hakan'ın diyorlar yayını diyorlar. Hep çoluk çocuk diyorlar. Bakın. Bakın on üç on yedi yüzde bir virgül dört. <clears throat> on sekiz yirmi dört yüzde yirmi sekiz virgül üç. yirmi beş otuz dört yaş arası yüzde otuz üç virgül dokuz. otuz beş kırk dört yaş arası yüzde yirmi beş virgül bir, yüzde kırk beş bir, yüzde kırk beş elli dört yaş arası yedi nokta dokuz, elli beş altmış dört yaş arası iki nokta bir, altmış beş artısı da yüzde bir virgül bir. Hani şimdi Rami Efendi diyor ya, Hakan'ın hep şeyleri geliyor. Bakın arkadaşlar. Hep binlerle gidiyor bak. Hep binlerle gidiyor bakın.
Benzersiz izleyici sayısına bakın arkadaşlar. seksen dört virgül üç bin. Bakın geri gelen say izleyici sayısı yedi virgül sekiz bin. Ortalama izlenme süresi bir nokta on dört. Gösterim tıklama oranı yüzde üç virgül dört. Efendim gösterim sayısı üç yüz on bin. Bakın üç yüz on bin arkadaşlar. Görüntüleme yüz elli sekiz virgül altı bin. Hep binlerle gidiyor arkadaşlar. Abone sayısı da altı yüz yetmiş dokuz. Yani yüzde kırk iki yüksekmiş. İzlenme süresi saati üç virgül dört bin. Bakın arkadaşlar. Bakın ben yalan mı söylüyorum? Görüntüleme yüz yetmiş üç bin. Yani gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunun için hani bu Rami Efendi sen de bu yayını izle gör. Sen benim yayınım, izlenme yayınım senin izlenmenden kaç kat bilmem. Senin yayınlar kaç izlenir? Ama senin kaç kat üstün. Anlatabildim mi? Bakın konum, konumlara bakın nereler izliyor. Türkiye, Almanya, Azerbaycan. Bakın hani üç ülkede izliyor. Şimdi mesela aha cinsiyet o önemli değil. Bakın ha yaş kız şeyine bakın arkadaşlar. Yüz, hepsinde de bak bir şeylik var. Oynamalık var. Bunun hangisi sende var Rami Efendi? Bak başlıca altyazılı dilleri Türkçe yüzde virgül iki altyazı yokmuş yani bunda. Yüzde doksan dokuz virgül beş. Bakın arkadaşlar yani böyle kanalı şimdi anasını siktiniz. Şerefsizler. Siz böyle bir kanalın anasını siktiniz. Tamam mı? Bu saatten sonra sizin bakın çok fena canınızı yakacağım arkadaşlar. Bunun da bilgisi olsun. Yani neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.